Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynayayım? Ben ne oynayayım? Tabii ki de Sonic. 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 Aa, sesini kısalım. Hop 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 hop. Sesini kısalım hop. Hayır, oynamak istemiyorum. Ya oynamak istemiyorum ben bu oyunu. Vallahi billahi. Silmek istiyorum. Ama buz falan oynamak da istemiyorum. Eee ne oynayacağız o zaman? Brawl Stars oynayacağız. Karar veremiyorum. Dişimani. Bak, abone olmazsan kafana atarım bunu. yirmi dokuz aboneyiz. Bir otuz alalım. otuz olalım bir. Bakın. Diyorsunuz ki Baha'nın videosu üç bin izlenmiş. Neymiş? on yedi bin izlenmiş. Oğlum. Neredeyse abonem artıyor lan benim. Belki intikamını almak için geliyor. İntikamını almak için zaten abonemi arttırıyorum ben. İzlenme önemli değil ki. İzlenme hiç önemli değil. Yani izlenmeyle abone, abonenin alakası yok. Hey! Bak, YouTube'a da yeni başlayan kanallar da var. Kim biliyor mu onlar? Böyle profil fotoğrafını böyle tak life gözlüğü takarak çekmiş. Kayra ile oyun. Kayra ile oyun. Tamam, Kayra ile oyunsa ben Baha'yla aynı abone olacağım. Kayra ile oyun oyunu geçeceğim. Yani otuz üç aboneyle kalmayın. Mesela ben on üç aboneyle kalmıştım. Şimdi intikamını almak için geliyorum. Ya burada niye? Anne Koniko. Dandiniko, Ya yuh hocam ya. Yuh. Heh. Bye bye bye. Esselamide vırra vırra. O bebeğe bak, bana saldıracağını sanıyor. Manyak herif. Aa, öldürdüğünüz kalmadı. Ana düşürdünüz. Şimdi bir tane. Ya böyle bir tane vururum. Basket. Gol. Anne kum. Ya oğlum. Ya Supercell yapacağınız. Ya başka harita yok mu? Her gün başka yerlerde doğuyorum ama ben ya. Ay şimdi gelecek bu benim. Beni dövecek. Ay! Gelecek beni dövecek şimdi. Aa görüyorsunuz. Aa bak şimdi. Kafama. Al bak şimdi. Bu kadar kolay oluyor ya. Ya böyle karakter olur mu? Supercell. Var ya. Supercell var ya, seni çok fena ederim he. Ne düştü oğlum? Ne düştü lan? Ya videoyu bozdunuz.
What a fascinating biosphere!
Ya ben dedim işte size, ben dedim dedim. Koymayın. Koymayın oğlum şu fotoğrafları. Ya yukarıdaydı bu. Ya yıkıldı. Ben demedim mi şey yapmayın buna. Nereye koyayım lan ben bunu? Anne ko... Evet, o da yer değişimi yaptım bildiğin. Ne gerek?
Pop pop pop.
Be cool.
Birine tükürürüm şimdi. Oo, bebelik gelmiş. Bebelik bebelik. Bebelik gelmiş. Bebelik. Bebelik gelmiş. Bebelik. Bebelik. Konya. Ya bu aralar Konya'yı taktım da. Hani benim elli gram pastırmam, pastırmam, Konyalı'dan pastırma, pastırmam, Konyalım yürü. Ben Konyalı değilim. Ben Sakaryalıyım. Ben Sakaryalıyım. Aa! Nereye vursam? Bız bız böceğini tabii ki. Baba böceğini tabii ki. Eee. Eyvallah kanka. Aa bu da. Üç. Yürü. Manyak.
Let's go explore.
Oynamayacağım ben. Lanet oyun. İstemiyorum ki lanet oyunu oynamayı. Tofa... Tofaş'ı siliyoruz. Sil Tofaş'ı. Lan Tofaş. Yani. Yürü gitme. Ya YouTube. Girme girme oğlum girme. sekiz dakika. E ben bu peçeteyi ısla, ıslattım. Şöyle diye. Evet, videomuzu bitirelim. Ya bir şey söyleyeyim mi? Şunların videosunu çok seviyorum ya.
Evet, yirmi dokuz. Arap Kayra.
ولا تقسى وتفتري. دي القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة. يا عيني يا ليل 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 ليل.
Dört. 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 Dört, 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 dört. Dört, dört. Evet. Arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Dur.